Askerde olan odu da.
Ha, askerde bu 29 yıl askerlik yapmış bu.
Ha şey o.
He. 13 yaşında askere götürüyorlar onu. Yemen'de, Çanakkale'de, Sarıkamış'ta, Kafkas cephesinde. Ondan sonra işte Azerbaycan işte nereden giriyorlar? Gence, Şeki, ondan sonra Şamahı, ondan sonra Bakü'ye iniyorlar. Sonra Kuba'ya gidiyorlar. Kuba'da Kanlıçay'da Ermenilerle savaşıyorlar. Orada Ermeni çetelerini bitiriyorlar. Ondan sonra işte geri geliyorlar.
Kuba'ya kadar giden.
Tabii Kuba'ya kadar gidiyor bu işte. Kusar'ın o kanlı dere var orada. O kanlı dereye kadar bu işte dedem oraya kadar gitmiş.
Daha bir hafta önce olduğum yere kadar.
Ha, bir hafta önce olduğun yere kadar işte o deden oraya işte benim dedem yani. Oraya kadar gitmiş yani.
Benim büyük dedem.
Heh, büyük deden yani dedenin babası.
Bilmem.
Neydi? Atanın atasının atası.
Bilmem.
Yani böyle. İşte bu bir tarih yani bu çok.
Sarıkamış'tan sağa dönenlerden birisi.
Ha, Sarıkamış'tan.